Merhaba değerli izleyenler. Ankara'nın farklı ilçelerinde Ankara'ya has meyveleri tanımaya ve tanıtmaya devam ediyoruz. Yanımda Seyfettin Aslan var. Bugün Kazan'dayız. Kazan'da arkamda gördüğünüz ağaçtaki karadutun hikayesini, karadutun özelliklerini ve başkentin bereketli topraklarında yetişen tüm meyveleri kendisinden öğrendik. Bu hafta da karadut'u öğreneceğiz.
Zeynep Hanım, Ankara'nın beş beyazını gündeme getirdik. Biliyorsunuz Ankara'nın beş beyazını Ankaralılara da tanıttık. Şimdi Ankara'nın meyvelerine geldi sıra. Ankara'nın çok önemli meyveleri var. Bu meyveler içerisinde biliyorsunuz armut, elma, üves, üzüm diye gidiyor. Kahramankazan'ın Fethiye köyündeyiz. Bu gördüğünüz karadut belki 250 yaşında. Dolayısıyla bu bize bir işaret veriyor. Demek ki bu bölge dut ağaçlarıyla ünlü ve dut ağaçlarıyla meşhur. Biz bu Ankara'nın bu kadim meyvelerini yeniden gündeme getirmek, geleneği yeniden ortaya çıkartmak ve özellikle de teşvik etmek istiyoruz. Ağaçlar konusunda, özellikle anıt ağaçlar konusunda uzman birisi var yanımızda. Ahmet Bey, Ankara'nın Ağaç ve Ağaççıkları kitabının yazarı ve Ankara bölgesindeki anıt ağaçlar konusunda gerçekten çok bilgili bir insan. Biz de ondan çok yararlanıyoruz.
Estağfurullah, sağ olun. Ahmet Demirtaş olarak Kırsal Çevre Ormancılık Sorunları Araştırma Derneği üyesiyim. 1,5 yıldır süren Ankara'nın Anıtsal Ağaçları diye bir projemiz var. O projemizin alan çalışmasını bitirdik. Ankara'nın bütün ilçelerindeki, köylerindeki anıtsal nitelikteki ağaçları inceledik. Kültürel bağlantılarını, tarihsel özelliklerini içeren bilgiler toparladık. Önünde bulunduğumuz karadut ağacı da bizim çalıştığımız ağaçlardan bir tanesi.
Kazan'ın Orhaniye köyünde de karadut çok meşhur. Fethiye köyünde çok meşhur. Biraz sonra Sarılar köyüne gideceğiz. Orada da belki yüzlerce yaşında karadut ağaçlarıyla karşılaşacağız.
Karadut ağacı aslında ortalıkta diğer meyvelerin iyice azaldığı, akdut diye meyvesini, ayaş dudu diye bildiğimiz dudun meyvesi sona erdikten sonra karadudun meyveleri olgunlaşmaya başlar.
Karadut'un meyvesi de uzun süre, yani bir ay, 1,5 ay uzun bir sürede Eylül-Ekim ayına kadar üzerinde meyve bulabilirsiniz.
Biliyorsunuz ağız hastalıklarında özellikle çocuklarda kullanılan ve pek çok diğer alanda kullanılan bir meyve. Çok özellikleri var. Ağacı yüzlerce yıl dayanabiliyor. Dolayısıyla meyveleri yeniden gündeme getirmek, yeniden üretimini hızlandırmak, geliştirmek bizim boynumuzun borcu diye düşünüyoruz. Kahramankazan Sarılar Köyü'ndeyiz şu anda da. Kazan'ın Orhaniye Köyü'nde, Fethiye Köyü'nde, Sarılar Köyü'nde 200 yıllık, 300 yıllık karadut ağaçları var. Demek ki bu topraklar bu meyve için ideal topraklar. Muhtarım, bu ağacın yaşı belki 300 yaşında ve belki daha fazla.
Belki de daha fazladır başkanım.
Nedir bunun özelliği?
Başkanım, bizim köyün önceki yerleşim merkezi buraymış. Yaşlarımız söyler. Bizim cami dutları dediğimiz dutlar bunlar. Benim köy belki buradan kalkalı 300 yıl olmuş. Şimdi oturduğumuz yere.
O zaman bu dutlar 300'ün de üzerinde.
300'ün üzerinde olduğunu ben tahmin ediyorum. Geçmiş atalarımızın, yaşlarımızın söylediğine göre.
Karadut ağacı çok yavaş büyüyor. Diğer dut ağaçları gibi hızlı büyümüyor. Bunun ana yurdu Orta Asya olduğu söyleniyor. Muhtemelen Anadolu'ya Türkler gelmeden önce de bu ağaçlar buraya ulaşmıştı. Türkler de orada gördükleri ağaçlar olduğu için sahip çıkmışlar. Bizden önceki toplumların da kültürel devamlılığı olarak günümüzde de Anadolu insanları bu ağaçlara sahip çıkıyor.
Bura cami dutlar diye geçer. Köyün yerleşim merkezi bura ama bura çok orman. Palamutlarda gördünüz. Çok da hayvancılık varmış tabii. Bizim bura kırsal bölge olduğu için hayvancılık varmış. Ondan sonra bizim köyü yukarıya kaldırmışlar. Cami tut diye tabir ediyor biz devamlı. Bu karadutlar, ben 64 yaşıma girdim. Biz ufakken de aynı böyle, şimdi de aynı böyle. Yemeğiyle de bitiremezsin, toplamayla da bitiremezsin.
Yani Temmuz'un ortasında mı oluyor?
Aşağı yukarı bak, bayağı büyüdüler.
Evet. Evet.
Hayrattır. Gelen de yiyebilir, giden de yiyebilir. Ama bazı kişiler kova kova toplayıp gidiyor. Onlara karşı çıkıyorum. Diyorum ya her insan yararlansın.
Bu ağaçları Anadolu insanı genellikle kendi bahçesine, kendi havlusuna dikmemiş. Kamunun kolaylıkla yararlanabileceği köyün meydanı gibi yerlere dikmişler. Kesinlikle bu ağacın meyvesi herkese açık. Böyle bir kültürel bağlantısı var. O yüzden ağaçlar o şekilde korunarak günümüze gelmiş. Ankara çevresinde 500 civarında anıtsal ağaç belirlendi. Bunların en azından sanıyorum 50'ye yakını da karadut ağacı. Birçok ilçemizde bunun örnekleri var. Bu örnekler içinde en göze çarpan, en güzel, en yaşlı ağaçlardan birisi de bu önünde durduğumuz ağaç.
Evet muhtarım, Ahmet Bey'in de belirttiği gibi bu ağaç çok kıymetli bir ağaç.
Evet.
Demek ki Fethiye Köyü çok büyük bir değere sahip.
Evet.
Bu ağaç hakkında siz ne diyorsunuz? Siz çocukken nasıldı bu ağaçlar?
Bu ağaç dededen ebeden gelen bir ağaç. Biz bunun kokuna çıkamazdık. Çok yüksekti.
Evet.
Bu dola yaşlanınca çenekleri yere değdi. Yaşını bilmiyoruz ne olduğunu. Dedem karadudumuz var, karadut bizimdirdi. Çok tarihi eski bir karadut. Bütün Ankara'dan gelirler, köyden gelirler. Gelen geçen uğrar bu karaduttan toplarlar.
Evet.
İlaç olarak kullanırlar. Çocukların ağız yaralarına iyi gelir.
Şu. Evet hocam. Şunlar şimdi pelit olacak şunlar. Böyle uzun bir sap üzerinde meyvelerini taşıyan meşe ağacına saplı meşe deniyor. Bu bir saplı meşe ağacı. Ankara çevresinde anıt niteliğinde saplı meşelerden epeyce var. Bu güzel ağaçlardan birisi. Saplı meşeler Ankara'da doğal yetişiyor. Belli ki bu köyün eski canlı tanıklarından. Meşeleri birbirinden ayırt etmek için bu meyvelerinin saplı ya da sapsız olmasına dikkat ediliyor. O bir önemli ayraç. Olgunlaştığı zaman uzun bir sap üzerinde meyvenin aşağı doğru sarktığını görürüz.
Bu hafta da programımızın sonuna geldik. Ankara'ya dair kadim meyveleri sizlere tanıtmaya devam ediyoruz. Sizleri de bir sonraki bölümde buraya bekliyoruz.